Ulan tavayla öldürdü adam ya.
Adam tavayla aldı.
Ya tavayla vurdu beni ya.
Rezil olduk. <laughs> Uyarı, kırmızı bölge. Sağı, sağı bana verdiğiniz için teşekkür ederim.
Holster taktiği yapıyor.
Mübarek bir yer. Ben pompalı aldım. Delikanlı olan varsa gelsin.
Galip. El bombasıydı, sis bombasıydı, bunlar önemli şeyler. Lütfen alın. Ulan bir an işaret fişeği buldum sandım. Yarım parmaklıkmış lan. Valla var ya heyecanlandım ha.
Cücüf cüf cücüf.
ellide. ellide birisi indi bak, tam ellide. Düzelt abi şeyi, kamerayı.
Biz de buraya ineriz.
Bak tam ellide birinde.
Bunlar kim oğlum?
Hop balkona girdim ben.
Bunlar. Aa buralar bomboş lan, kim aldı buraları?
Harbiden ha. Oha pompalı almışlar.
Hakikaten lan bu ne ya?
Şey kalmış ama. Ha bak ben mesela dört x buldum. Ben az önce çelik gelseydin ya.
Ben pompalı aldım. Delikanlı olan varsa gelsin.
Galip.
Burada birisi var.
Ben de bir pompalı aldım dur. Nerede abi?
Arkamda birisi var.
Hemen. Aldın mı? Aldım.
Bunun tabi arkadaşları var burada ona göre ha.
Aha birini gördüm.
Lan hala silah alamadım lan ben.
Baba yine bir gün Desert Eagle mıdır? Ne Deagle'dır?
Siz mi çatışıyorsunuz? Oğlum silah yok lan bende.
Ne Deagle'dır? Onunla adam alıyor. Ama bayıldı ha, ölmedi bu kesin. Aha gördüm.
Bayılttım.
Burası bizim hocaya gidip aldığın yer Yasin.
Aynen öldürdüm.
Hakikaten hiçbir şey yok ya. Silah yok. Silahın sesi yok ya anasını sattığım yerinde. Şuraya bak, sonunda bir tane M P buldum.
Bu oyunun en sevmediğim yeri de bu ya işte. Bir bakıyorsun çok şey çıkıyor, bir bakıyorsun hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden sevmiyorum bu oyunu.
Konuşma lan. Sana bir de özel oyun yapacaklardı.
Evet. O benim öldürdüğümün lootuna baktın mı abi sen, bir şey var mıydı?
Ha el bombası.
Aferin. Allah abi sen çok uzaklaştın ha.
Kiliseye girdiniz mi?
Bilmiyorum.
Ben girmedim.
Alper abi girdiyse girmiştir, ben girmedim.
Yo ben girmedim.
Ben de girmedim.
Girmedim.
Ben de girmedim.
Ben şimdi kiliseye giriyorum da.
Sen sitene üç x dürbün vereyim.
Aha. Bizon. Bizon. Silah ki. Burada A K M bıraktım.
Bir hakeme aldım.
üç x. Şimdi üç x'i buna takalım. Lazer bizonu takılı kalsın. Buraya bunu atalım. Bizonu alalım. Bizonu alalım. Ya hak diyelim. Başlayalım. Tamam.
Ay arkadaş bir tane daha silah bulamadık ya.
Ya hep birim var dediğim zaman illa <laughs> de Yasin'i görüyorum arkadaş ya.
Aa, sıkıyorlar. Aa, sıkıyor.
Ya Yasin'e laf söyle ama bak Yasin'i kurtardın.
Buraya bir araba gelmiş.
Hadi lan sanki benim aklım ya.
Buraya bir araba gelmiş.
İşte bu ikinci silahımı da buldum. üç x dürbün istiyor musun Anıl abi?
Yes.
Evet abi. Buyur üç x.
Thanks, thanks.
Bak burada iki kişi vardı, o yüzden sen silah şey diyordun.
S K.
Şuna at, şöyle at, şöyle olsun. Bunu da otomatikten tekliği aldım mı? Olay tamamdır.
Hadi artık gel. Kim sıkıyor lan?
Evet. Aa biri sıkıyor.
Aha.
Abi sana sıkıyorlar.
Lan kim sıkıyor göremiyorum. Ha gördüm. Lan hayırdır oğlum? Lan. Aldım be.
Biri daha var galiba orada, yanlış mı gördüm ben? Birisi daha olabilir orada.
Galiba.
Dikkat edin.
Çok iyi lootlanamadık ya.
M yedi yüz altmış iki var. Şey, Mutant kırk yedi var burada. Mutant
Alayım.
Bu adamla bak mutant. Bu adamla.
Değil mi?
Mermisi de var.
Benzin bidonu alın abi. Şu arabaya atlayalım gidelim.
Benim benzinim bitmek üzere.
Bizim de bitmek üzere.
Bizim işte hemen hemen. Burada dur abi. Burada dur o zaman abi. Benzin bidonu buluruz hiç. Aa buldum.
Hayır bombası aldım.
Benzin bidonu üçe.
Bir bombası aldım.
Benzin bidonu üçe. İşte bu.
Lan yok bunu bunu bunu. El bombasıydı, sis bombasıydı, bunlar önemli şeyler. Lütfen alın.
Aldık.
Aa drop atıyor abi, bakın nereye gidiyor. Hadi oğlum ver bir sekiz. Allah.
Drop gözükmüyor. Attı.
Attı.
Yürüyün.
Yakın ha.
Dur bir dakika, bir dakika.
Lan sıkıştım buraya.
Bir dakika abi, bir dakika. Allah abi dur dur. Allah abi dur, yakıt atayım.
Lan iki araba gidecektik ya oğlum.
Allah abi dur, yakıt atayım. Tamam dur bir dakika, yakıt atayım senin arabana.
Yakıt yok yakıt.
Yakıt yok diyordun ya.
Ay sakacağım diyor şimdi ya.
Yolda kalacağız, devam et şimdi, yakıt attım.
Nerede şey? Ha.
Karşımızda tam. üç yüz elli beşte bas.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Alan da vermiş şu an.
İnşallah üstümüze bomba düşmez. Anıl abi sen benim bir şeyim yok diyordun, sen al hemen.
Ay yapacağım. <laughs>
Aa. Bas abi bas turbola.
Oğlum ben arabayı kullanıyorum. Biriniz gidin alın ya.
Sen al sen al, ben araba koltuğuna geçeyim. Sen bir şeyim yok diyordun.
Lan hadi lan yürü.
Koş. Koş.
Yasin hemen alana bas.
Basacağım basacağım. Bas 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 bas.
Kaç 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 kaç. Aha bombeler yağıyor.
Eve girseydik.
Çok yakına düştü ha.
Ya lan ne mi? Alana doğru gidelim biz.
Yo.
Oha. Ha. Aha.
Tam yanıma düştü ha.
Ben şey oldum. M K on dört müdür nedir?
M K, M K on dört çok güzel silah. Ama dürbünün varsa tabii.
Dürbün üç X var.
Bas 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 bas. Buralar ova, buralar durma. Bak solda evler var.
Tamam şimdi o taktiği yapabiliriz. Yatacağız. Yatacağız şeylere. Tepelerde yatacağız. Arabayı bırakıp yatacağız dağlarda.
Birkaç tane daha drop'a gidelim bence.
Ya da şu evlere girelim. Şu evlere girelim.
Şuraya gidelim mi?
Oğlum yirmi beş kişi kalmış zaten. Drop'u boş ver ya artık.
Öyle mi diyorsunuz? Öyle mi diyorsunuz? Siz bilirsiniz.
Bu silah on, on tane şey var lan. Bu da iki saatte şey yapmaz.
Ulan bir an işaret bir şey buldum sandım. Yarım parmak bitmiş lan. Valla var ya heyecanlandım ha.
Üçüncü seviye yelek var.
Bir tane daha yakıt diyorum.
Gelin.
Geldim nerede?
Burada.
Burada A K M ve A K M mermisi var. Var. Şimdi etrafı iyi kesin.
Eyvallah.
Etrafı iyi.
Bak tepeden gelenler bizi harcayabilir burada ha.
Şey yaparız ya, kaçarız hemen tepeden biri gelirse. Arabayı nasıl arkaya bıraktık? Şimdi yeterince sisim var mı? İki tane sis varmış yeter.
Çantayı bir boşaltayım lan.
üç x'te bu silah olur mu? M K olur mu yani?
Yok aslında ona bir sekiz x lazım ama sekiz x de maalesef olmadığı için elimizde.
Hadi ne yapıyoruz? Dağa çıkalım.
Bak şu tepelerde evler var.
on altı kişi var şu an. Arabayla mı gidelim yoksa?
Tepelere çıkalım.
Direkt mi?
Arabası arabasız yerimizi belli etmeyelim.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Az önceki taktiği yapalım ya. Hepimiz böyle bir şey kademede gidelim.
Hilal taktiği.
Hadi kurt kapanı atalım hadi.
Cücüf cüf cücüf. Cücüf cüf cücüf.
Hep şöyle yapalım. En sol benim olsun, orta Yasin'in, en sağ hocanın. Böyle oynayalım.
Tamam.
Kademe. Holster taktiği yapacağız.
Sağı, sağı bana verdiğiniz için teşekkür ederim. Mübarek bir yer.
<laughs>
Uyarı, kırmızı bölge.
Karaca olan der ki bir ayrılık, bir ölüm, bir yoksulluk.
Aha aşağısı oyun alanı lan.
Tamam burası iyi.
Aha aşağısı.
Burası iyi. Buraya yatalım hoca, gitme. Yani al, herkes yerini alsın yatalım. Alan da buraya verdi.
Buraya verdi. Bence az daha ilerleyelim. İleriye atalım biraz daha şöyle şuralara falan.
Oğlum yok te, tepedeyiz işte.
Benim buralar daha çok çimen ya, belli olmayız diye söylüyorum.
Yasin sen hoca sen Yasin sağa mı gitti?
Benim...
Hoca ortada kal o zaman.
Oyun alanında kimse yok ha.
Ee, arkamızdan gelecek tehlikeleri kimse düşünmüyor galiba. Galiba.
Hoca yatacağız işte, yatsana yere.
Arkamız arkamız. Arkamız arkamız.
Tam yatarken bizi net çok rahat göremezler ya. Bizden onlar sesini duyarız arabayla gelirler falan.
Ben, ben arkadayım. Ben arkadayım.
Tamam Yasin sağda, ben soldayım. Bir şey, bir şey gözükmüyor. <clears throat> Bombamız var mıymış? Varmış, güzel. Hadi oğlum yedi kişi kaldı. Gelin sizi bir aklayalım.
Adam bak şu an yanlış yerde duruyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Şu an çizgi çizgi Pochinki'de.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çizgi Pochinki'de.
E hoca biz çizginin içindeyiz. Yani alanı versin, ona göre hareket edeceğiz. Yani ne, ne yanlış olan ne?
Hayır bak çizgi Pochinki'de şu an otuz saniye var.
Hayır bak
Pochinki'den buraya doğru gelecekler. Yani alana doğru gelecekler.
Ama yedi kişi var.
O çünküden öbür tarafa doğru da gidebilir.
Aynen. Ya alanın içindelerse diğer geri kalanlar.
İşte ya değillerse.
Zaten drop'u verse biz yattığımız için bizi göremeyecek ki hoca heyecanlanan adamlar yani.
Bir de bak. Şimdi şeye baktığın zaman Pochinki'nin o tarafının yarısı yok yani. Büyük ihtimal şu
Ya bu drop'u
Lan
Gatka'dan falan gelecekler.
nereye attı lan?
drop attı buraya.
Nereye?
Alan da geliyor şimdi.
Üstümüze mi attı lan?
Birileri elbet, birileri elbet gelecek yani.
Gelirse işaretleyin abi. Direkt sıkmayın bak.
Vallahi drop bu ileriye düşüyor ha.
Sıkmayalım, bekleyelim adamlar.
Vallahi drop.
Adamları gafil avlamamız lazım.
Bak drop iniyor.
Dün var abi yoksa öyle. Ha.
Tamam, bu drop'a gelirler elbet.
Gidiyor, gidiyorum ben drop'a. Beni koruyun. Beni koruyun.
Hafiften görüşüm nedir? Biraz daha sola kayayım canım.
Ya ben o drop'u alacağım ya o drop beni.
Ben göremiyorum onu.
Beni.
Koş koş. Koş git. İnşallah çıkmadan falan dursun da.
Bu drop sevda, bu drop sevdası bizi öldürtecek ya.
Bir şey olmaz abi ama.
Oğlum şu silahla bir atış bile yapamadım.
Şu an çok bir görüşüm yok. Koş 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 bize doğru gel.
A V M aldım. Aldım.
Güzel.
Tamam, alanı bize verdi. Yerlerimizi alalım şimdi. Yerlerimizi alalım tekrardan. Tepeye çıkalım.
Dürbünün var mıydı? Bari. Var mıydı?
üç. üç.
E, iyi idare eder. Karşıyı gör de yeter ya boşver. Arkamız da sağlam artık. Bana geliyor ki bir dahaki alanı hemen önümüze verecek.
Oğlum nerede bunlar ya?
Dört kişi kaldı abi.
Oğlum nerede?
Şu an ya bir takım ya da iki tane iki kişi.
Aha. Aha. Sıkıyorlar.
Bize değil o, bize değil.
Bize, bize sıkmadılar.
Lan bana sıktılar bana. Lan bana sıktılar.
Bize sıkmadılar. Ama
Bize sıkmadılar diyor ya.
O bana da sıkıyor, bana da sıkıyor.
aa şurada.
Neredeler Yasin?
Oo bayılttı beni. A V M var.
Bayılttılar. Ben beni de bayılttı. Abi sis at, sis at, sis at, sis at oraya. Sis at. Sis at abi buraya. Kaldır beni. Anla abi.
Dur be, dur be.
Öleceğim.
Ya bu senin kaldır beninin, dur bir.
Gittim abi gittim.
Ya bir dur Yasin ya.
Öldüm abi.
Adamların ne gördüm ne bir şey yaptım. Öyle oğlum, ne yapayım yani? Hoca nerede bunlar ya?
Benim öldüğüm yerden geliyorlar. Benim öldüğüm bak sağda sağda. Benim öldüğüm bak sağda. Aha solda geliyor gördüm.
Karşında abi şimdi.
Oha.
Bir tane de solda, bir tane de solda karşında.
Aha. Tavayla lan tavayla vuruyor. Lan tavayla vuruyor. Ulan tavayla öldürdü adam be.
Adam tavayla aldı.
Ya tavayla vurdu beni ya.
Rezil olduk. <laughs>
İşte tavayla geldi oğlum bunlar. Salak mı lan bunlar?